Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Mars'taki çok popüler bir gizemi çözmeye çalışacağız. Biliyorsunuz ki Mars'ta bir zamanlar çok kadim, çok gelişmiş medeniyetlerin yaşadığına inanan dünya üzerinde milyonlarca insan var ve bu insanlar bu kadim medeniyetlerle alakalı delilleri bulabilmek için Mars'la ilgili bütün fotoğraflara, bütün görsellere bakıyorlar. İşte bu görseller arasında bir tanesi son derece ilginç ki bu görsel iki bin on dokuz yılında çok büyük ses getirmişti. iki bin on dokuz yılında bir YouTuber Mars'tan gelen görüntüleri incelerken çok ilginç bir uydu fotoğrafına denk geldi. Fotoğrafta simetrik bir şekilde dizilmiş üç tane nokta vardı. Araştırmalarını derinleştiren bu arkadaşımız bunların nokta değil devasa kuleler olduğunu ortaya çıkarttı. Bu kulelerin en kısası dört bin metreydi, en uzunu da beş bin iki yüz metreydi ve bunların doğal yollardan oluşması da imkansız gibiydi. E peki madem bu kuleleri oraya kim koymuştu? Bu kuleleri kimin inşa ettiği sorusu iki bin on dokuz yılında çok konuşuldu, çok tartışıldı. İşte Mars'ın kadim medeniyetleri onları yaptılar, insanların ataları onları yaptılar. Aslında onları o gezegeni ziyaret eden başka uzaylılar yaptı vesaire diye birçok teori ortaya atıldı. Her ne kadar NASA ve diğer uzay kuruluşları orada kule falan yok, bunlar tamamıyla çekilen fotoğrafların bilgisayarda bozulmuş halleri, bu tarz kuleleri hiçbir şekilde rastlamadık, o bölgeye tekrar baktığımızda hiçbir şey görmedik dese de ok yaydan fırladı. Bu üç gizemli kuleye daha sonra üçten daha eklendi. Sayıları altı oldu ama bu hikaye iki bin yirmiye doğru unutuldu. Fakat son günlerde dikkat ediyorum ki tekrar bu Mars kuleleri, Mars'taki bu uzaylı kuleleri meselesi tekrar hortlamaya başlamış. Madem dedim bu konu tekrar popüler hale gelmeye başladı, şu Mars'taki kadim kulelerden, şu süper kulelerden bir bahsedelim dedim. Bu videomuzdaki konumuz Mars'ın bu meşhur kadim kuleleri olacak ama hikayeyi sadece bununla sınırlı tutmayacağım. Çünkü daha önce de Mars'ta çok gelişmiş medeniyetlere ait olduğu iddia edilen izlerle ilgili birçok fırtına kopartılmıştı. Ben bunların ilkinden başlayıp günümüze kadar geleceğim. Mars'ta gelişmiş bir yaşam olduğuna dair iddialar ilk defa ne zaman ve kimler tarafından ortaya atıldı? Bu iddialar araştırıldığında sonuçları ne oldu? Ve neden Mars'ta gelişmiş kadim medeniyetlerin olduğu ya da en azından bir zamanlar yaşadığına bu kadar takılmış durumdayız? Bunların hepsini tek tek detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Güzel bir video olacak. Hazırsanız başlıyorum. Uzaylı kuleleri Mars'taki kadim medeniyetlerle alakalı ilk kanıt ya da iddia değildi. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında hepinizin bildiği o meşhur Mars'taki insan yüzü meselesi de vardı. Fakat o da Mars'taki gelişmiş medeniyetlerle alakalı ilk iddia değildi. Mars'ta gelişmiş uygarlıkların var olduğunu iddia eden ilk kişi on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ortaya çıkmıştı. Ünlü İtalyan astronom Giovanni Schiaparelli bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Mars'la ilgili yaptığı gözlemler sırasında çok ilginç bir şeye rastlamıştı. yirmi beş santimetre çapındaki teleskobuyla Mars'ı inceleyen Schiaparelli, Mars'ın üzerinde gezegeni boydan boya kat eden kanallar keşfetmişti. Schiaparelli, Mars'ta devasa su kanalları olduğu iddiasını ilk defa beş Eylül bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında bütün dünyaya duyurmuştu. Hatta bu kanallarla ilgili bazı çizimler de yapmıştı. Ve o günden itibaren astronomi dünyasında çok şiddetli fırtınalar kopmuştu.
Schiaparelli'nin iddialarını bazıları reddetmişti, bazıları da kabul etmişti. Hatta daha sonra başka astronomlar kendi yaptıkları gözlemlerin sonucunda da aynı kanalları gördükleri konusunda ısrarcılardı. Başkaları başka haritalarda yaptı. Fakat birçok astronom da kendi teleskoplarıyla Mars'a baktıklarında kanal falan göremiyorlar. Hatta bin dokuz yüzlü yıllarda Schiaparelli'ninkinden çok daha güçlü teleskoplarla yapılan gözlemlerde Mars'ta kanal falan yoktu. bin dokuz yüzlerin başında bilim dünyası Mars'ta devasa su kanalları olmadığı gerçeğini kabul etmişti ama ok yaydan fırlamıştı bir kere. İnsanlar Mars'ta süper bir medeniyet olduğunu ve gezegendeki kuraklık sorunu çözebilmek için kutuplardaki buzu eriterek bu kanallar vasıtasıyla bütün dünyayı dağıttıklarını iddia etmeye başlamıştı bile. Yani hikaye çoktan yazılmıştı. İlerleyen yıllarda Mars'la ilgili birçok gözlem yapıldı ama gelişmiş medeniyetlere dair hiçbir şey bulunamadı. Fakat otuzlar, kırklar ve ellili yıllarda Mars'taki bu medeniyetle alakalı birçok fantastik ürün ortaya çıkmıştı bile. Filmler, diziler, oyunlar vesaireler gibi. Mars'tan gelen işgalciler, Mars'tan dünyaya gelen çok gelişmiş uygarlıklar vesaire. Hikayeler bütün dünyada dört dönüyordu. Bu hikayelere bilim en kesin nokta ise bin dokuz yüz altmış beş yılında koyabildi. bin dokuz yüz altmış beş yılında Mars'ın fotoğraflarını çekmek için gönderilen Mariner dört sondası bu gezegenin ilk yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını çekmiştim ve bu fotoğraflarda elbette ki gelişmiş bir medeniyete ait hiçbir şey yoktu. Mars kraterlerden ve çöllerden oluşan ölü bir gezegendi. Başka hiçbir şey yoktu. Ne bir bina, ne bir inşaat, ne bir kanal, hiçbir şey yoktu. Ölü, soğuk, boş bir gezegendi. Mariner dörtten gelen bu görüntüler bütün dünyada çok büyük bir üzüntüyle karşılandı. Fakat hala ısrarla birileri o gezegende hayat olduğuna inanıyordu. Mars'la ilgili görevler Mariner'le kalmadı. altmışlar ve yetmişli yıllarda birçok görev planlandı. Özellikle de bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki Viking programları Mars gerçeğinin daha net anlaşılmasına çok ciddi katkılar sağladı. bin dokuz yüz yetmişli yıllar boyunca Viking projesi kapsamında NASA Mars'a bir sürü araç göndermişti. Bu araçların bazıları Mars yörüngesinde kalmış ve yüzeyin fotoğraflarını çekmişti. Bazı araçlar da Mars yüzeyine iniş yapmış ve oradan önemli görseller elde etmişti. Viking programı da daha önceki bulguların hepsini destekleyen nitelikteydi. Mars'ta canlı hiçbir şey yoktu. Burası ölü ve kurak bir gezegendi. Viking programı sonucu ortaya çıkan bu görseller ve bilgiler bazı insanları yine inatla ve ısrarla tatmin etmiyordu. Onlar bir şeylerin gözden kaçtığına inanıyorlardı. Tamam, belki o sırada Mars'ta gelişmiş bir medeniyet yoktu ama belki de eskide vardı. Ve hatta ve hatta ilerleyen zamanlarda bunun kanıtını bile bulduklarını iddia ettiler. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mars'ın yörüngesinden çekilen çok ilginç bir fotoğraf bütün dünyada büyük bir şaşkınlık yarattı. Bu fotoğrafta Mars'ın yüzeyinde bir insan yüzü ya da en azından insan yüzüne benzeyen devasa bir yapı vardı. Mısır piramitleri ve Sphinx gibi.
Bu fotoğraf uzun yıllar boyunca konuşuldu, tartışıldı. Hatta NASA bile bir an durdu. Allah Allah, bu orada mıydı, biz hiç fark etmedik bile dediler. Ve uzun uzun yıllar boyunca Mars'ta çok kadim bir medeniyetten geriye kalan süper bir yapı olduğu düşünüldü bu yüz. Daha sonra yapılan gözlemlerde burada Sphinx ya da yüz gibi bir şeyin olmadığını, bunun tamamıyla jeolojik bir şekil olduğu ortaya çıktı. Sadece gün ışığı burada değişik bir oyun oynamıştı insanlara. Fakat buna inanmak isteyenler bu açıklamalarla tatmin olmadılar. Günümüzde hala milyonlarca insan bir zamanlar Mars'ta çok gelişmiş bir uygarlığın yaşadığına inanmaya devam ettiler. Hepinizin bildiği gibi doksanlarda ve iki binli yıllarda Mars'ın üzerine birkaç tane rover gönderildi. Bu roverların bazıları başarılı oldu ve yüzeyden çok detaylı fotoğrafları dünyaya gönderdiler. Bu yayınlanan fotoğraflara bakan bu Mars meraklıları orada taş toprak yerine kadim uygarlıklara ait çok önemli, çok ilginç izler gördüklerini iddia ettiler. Ki bu fotoğraflar biliyorsunuz geçmişte çok sık yayınlanmıştı. İşte bakın şu bir kafatası, bu bir kurbağa, işte bu bir gelişmiş uzay gemisine ait şekil vesaire gibi çok çok ilginç resimleri ortaya çıkarttılar ki bu resimler hala internette dönüyor. Bu görseller ve bu iddialarla ilgili bilim insanları birçok mantıklı açıklama yapsa da bazı insanlar inatla ve ısrarla tatmin olmuyorlar ve bu açıklamaları doğru kabul etmiyorlar. Bu insanlara göre Mars'ta binlerce yıl önce çok gelişmiş uygarlık ya da uygarlıklar vardı ve şu anda Mars yüzeyi bu uygarlıklardan geriye kalan kalıntılarla doluydu. Eski binalar, eski uzay gemileri, işte eski canlılara ait kemikler, fosilleşmiş kafatasları ve Mars kuleleri. İnternette bu süper kulelere ait birçok fotoğraf görebilirsiniz ama bunların hiçbiri gerçek değildir. Hepsi bilgisayarlarla çizilmiş temsili görüntülerdir. Gerçekten de Mars'ta kule olduğu iddia edilen hiçbir yapı yoktur. Yörüngeden çekildiği iddia edilen fotoğrafların orijinallerini etrafta bulamazsınız. Onların manipüle edilmiş, üzerinde oynanmış versiyonlarını görebilirsiniz sadece. Bu kulelerin olduğu yerlerle ilgili başka uzay ajanslarının görüntülerinde de hiçbir şey çıkmamıştır. Yani bu Mars Kulesi hikayesi tamamıyla ve tamamıyla bir safsatadan ibarettir. Ya bu kulelerin orada olduğunu iddia eden arkadaş yanlış anlamıştı veyahut da sırf ilgi çekebilmek için böyle bir yalanı ortaya atmıştı ki YouTuber ve yalan kelimeleri bana çok da yani anlamsız gelmiyor. Ha peki Mars'ta hiç mi tepe yok, hiç mi kuleye benzeyen şekil yok mu diye soracak olursanız elbette ki de var. Mars'ta kuleye benzeyen birçok şekil var. Bunların bazıları milyonlarca yıl önceki volkanik hareketler sonucu ortaya çıkmış. Bazıları ise Mars atmosferinden kaynaklı bozulmayan kum tepeleri. Mars'ın ilginç bir atmosferi vardır. Bazen çok şiddetli rüzgarlar olur ve bazen de o rüzgarlar kesilir. Rüzgarlar kesildikten sonra Mars'ın bazı bölgelerinde çok yüksek kum tepelerine rastlayabilirsiniz. Ama bunlar hiçbir zaman dört bin beş bin metreye ulaşmazlar, ulaşamazlar. Yani Mars kuleleri de bir yalan, Mars'ın yüzeyinde dolaşan kertenkeleler de bir yalan ve Mars'ların fosilleşmiş iskeletlerinin yüzeyde bulunduğu da bir yalan, bir yanlış anlaşılma.
Peki neden insanlar inatla ve ısrarla Mars yüzeyiyle ilgili şekillere baktıklarında orada yaşama dair izler buluyor? Ki bu konuda gerçekten de kimseyi suçlayamam çünkü ben de baktığım zaman çok ilginç şeyler görüyorum. Sizin o internette gördüğünüz o gizemli fotoğrafları ben de gördüm. Yani o kafatasını, o suratı, o iskeleti, o kertenkeleyi, o heykeli, o koşan adamları, o binaları ben de gördüm. Ama bunların var olmadığını biliyorum çünkü beynimin beni kandırdığının farkındayım. Daha önce hiç pareidolia'yı duydunuz mu? Duymamış olabilirsiniz ama mutlaka bununla karşılaşmışsınızdır. Mesela halıya baktığınız zaman desenleri arasında garip canlı varlıklar görmüşsünüzdür kesin. Bulutlara baktığınız zaman onları canlı varlıklara benzetmiş olabilirsiniz. Bazı karmaşık şekillerin içerisinde insan yüzleri, hayvan yüzleri görmüş olabilirsiniz. Mesela ben küçükken banyonun duvarına baktığımda orada Optimus Prime'ın yüzünü görüyordum. Bundan emindim. Bu neden böyle oluyor biliyor musunuz? Pareidolia dediğimiz şeyden, yani beynimizin bizi kandırması. İnsan beyni bazı şekillerin ne olduğunu anlayamadığında sizi kandırmaya başlar. Daha doğrusu sizi tatmin etmeye başlar ve onlara canlı anlamlar yükler. Bilim insanlarına göre bu bizim ilkel atalarımızdan gelen genetik hafızamıza işlenmiş bir durumdur. Vahşi hayvanların bize pusu kurmasını engellemek için geliştirdiğimiz bu özellik modern dünyadaki modern insanda da mevcut. Bazı yüzeylerde anlamsız şekilleri beynimiz birleştirip bunları anlamlı hale getirmeye başlıyorlar ve insan beyni genellikle anlamsız şekilleri insan yüzüne, canlı yüzüne benzetmeye meyillidir. İşte bu yüzden Mars resimlerine baktığımız zaman yüzeyde çiçek, böcek, canlı varlıklar görüyoruz. Çünkü beynimiz öyle şeyler görmemiz yönünde bizi telkinliyorlar. E aynı zamanda orada küçük yeşil adamları, devasa mega uygarlıkları da görmek istiyoruz. Yani beynimiz psikolojimizle birlik oluyor ve bizi kandırıyor. Kabaca toparlayacak olursam Mars'ta devasa kuleler yok. Mars'ta bir Sphinx yok. Mars'ta bir zamanlar yaşamış mega bir uygarlığa ait kalıntılar yok. Mars fotoğraflarında gördüğünüz şeyler kafatasları, örümcekler, böcekler, üzerinize doğru koşan adamlar falan değil. Beyniniz size oyun oynuyor ve siz de bu oyunlara kanmaya dünden razısınız. Bana lütfen bu noktada kızmayın çünkü gerçek bu. Ben de bu tarz şeylerin gerçek olmasını isterim. Bu tarz fantazilerin gerçekleşmesini isterim ama bizim evrenimizde maalesef böyle ilginç şeyler olmuyor. Elimizdeki gerçeklik ortada. Yapacak bir şey yok. Fakat Mars'ta bir şeylerin olmaması diğer gezegenlerde de olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama onlarla ne zaman görürüz, onlarla ne zaman karşılaşırız o da bambaşka bir dert. Neyse, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz adresleri de aşağı ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler. Şuradan kapatalım ya. Ya ama ya, üf, hakikaten ya ne sıkıcı bir evrendeyiz biz ya. Mars'ta bir şey yok, uzayda hiçbir şey yok. Yani gerçekten hani çoklu evrenler arasında gerçekten en sıkıcısına mı düştük be kardeşim ya? Ejderha yok, Gandalf yok, E T yok. Hiçbir şey yok anasını satayım ya. Ya kardeşyanlara kaldık burada. Öf.